Hoş geldiniz. Merhaba sevgili Kova burcu dostlarım. Sefalar getirdiniz. Şimdi niyetini tut dinle yapıyoruz. Bakalım niyetleri tutun, siz niyetlerinizi böyle kalbinizden geçirin. Size neler gelecek? Ben de o arada şöyle kartlarımı toparlayayım. Odaklanın. Şimdi tabii ki güzel yorumları da bekliyorum. Böyle güzel güzel yorumlar, enerjiler gelsin. Öncelikle şu dış sürecinden başlayacağım. Şurada oturmuşsunuz. Hem burada hem burada. Arılar başında uçuşuyor gibi. Aslında çalışmayla gelecek olan bir başarı var ama bunlar çalışmayla alakalı sonuçlar diye düşündüm ama üste gelen sonuç hiç böyle uğraş vermeden, hiç böyle bir şeylere karışmadan böyle elinize geçecek güzel bir para diye düşündüm. Bunu da söyleyelim. Yoğun tempoya giriyorsunuz. Yani bir çalışma hayatın yok. O zaman çalışma hayatında yer almak var. Ya da herhangi bir sebeple kendinizi çalışıyor olarak bulacaksınız. Belki ev ortamından yaptığınız bir iş, belki başka şekilde. Yani paraya dönüşecek değerler var. Ve paraya dönüşecek çalışmalarınız var. Onu söyleyelim. Hadi kaldırdık. Küçük ufak bir sıçrama. Birini anıyorsun, biri de seni anıyor olarak çıktı. Anmak var. Birbirine özlemek, istemek ve anmak var. Her ne kadar o ilişkisel bağların zayıfladığını düşünseniz de o bağlar zayıflamamış. İki kişi birbirine anımsadığına göre halen e, geçmişe duyulan bir özlem, geçmişteki o iki kişinin durumuna duyulan özlem var. İşte çocuğunuz olabilir, uzaktaki sevdiğiniz bir insan vesaire, artık uzakta kalan senin için her neyse. Bunu söyleyelim. Sanki öyle bir durum gelmiş ki, yani şu tarafa bakıyorum, şu tarafa bakıyorum. Öncesi ve sonrası olur ya. Önceki hayatınızda bir kaos, bir karmaşa varmış gibi. Yani o ya da işte bir şeyler isteniliyor. Çocuğunuz için, evlatlarınız için, kendiniz için ama sizin haricinizde sizin istediğiniz bir şey var. Ee, özellikle bir kişinin, bir kişinin evlenmesi olabilir, bir çocuğunuzun iş bulması, bir eğitim kurumunda yer alması. Ee, yani sanki bunlarla alakalı bir süreç hani bir türlü toparlanamıyor. Ya da işte evlilik hayatlarında huzursuzluk yaşayan bir takım dostlarım vardır. Ayrı kalmışlardır ama işte içlerine sinmiyordur bir sebepten dolayı. Bunlar yaşanıyor olabilir. Ama tekrardan burada o iki kişinin yakınlaşma süreci var. Bakın görebiliyor musunuz? Hem de arkalarına koca bir kalp dayanak olarak gelmiş ve bir bayan tutuyor. Görebildiniz, balık etli bir bayan olarak çıktı. O kalp onların arkalarına böyle dayamış şekilde çıktı ve onlar yani biri tarafından tanıştırılacak, biri vesilesiyle tanıştırılacak iki kimse de olabilir.
Ama yine işte mevcut ilişkim var ama bu mevcut ilişki formumu korumak istiyorum. Ya da evliliğimdeki o sıkıntıları aşmak istiyorum. Ya da e, aramıza işte mesafe girdi. Aramıza işte e, bir takım kara kediler girdi. Biz şimdi eşimle ya da partnerimle ayrıyız diye düşünüyorsanız böyle bir arkadaş veya bir dosttan yardım gelecek ve bu iki kişinin arası düzelecek diye düşündüm. Yani ben tabii burayı aşk sevgili olarak yorumladım ama uzakta kalan annendir, uzakta kalan babandır, erkek kardeşindir artık ya da kız kardeşindir. Kimle ayrılık yaşıyorsan ve kalbine sinmiyorsa ama yani e, gönüllü olarak vazgeçtiklerinden, istemediklerinden, hayatına zarar verip çıkanlardan bahsetmiyorum. Burada işte yani gönlüm razı değil. Yani e, bu dünya varsa diğer dünya da var. Benim bu insanla görüşmem lazım. Ya da hiç yok yere düşmanlaştık. Birbirimizden koptuk diye düşünüyorsanız. Ve vicdanı rahat değilse. Bak vicdanı yani bakın vicdanı rahat olmak, iyi olmak, evet e, bir takım kimseleri çıkarmak e, var olabilir ama hani bundan dolayı vicdan azabı çekiyorsanız bu insanla yakınlaşmanız mevcut. Bir sebepten dolayı özellikle sebep olacak da bir insan, bir bayan olarak çıktı. Yani ben buna erkek diyemem, ben buna başka bir e, anlam veremem. Tamamıyla bakın şuradaki tombul bir bayan, böyle balık etli bir bayan olarak çıktı. Bu kalbi şiddetle tutuyor. Çünkü bu iki insanın birlikte olmasını istiyor. Ayrılmamalarını istiyor. Belki kayınvalideniz bu ilişkinin arkasında durabilecek potansiyelde bir insan olarak çıktı. Ya da bir iş anlaşması, herhangi bir konuda işte mevcut durumunuzu güncellemeye çalışıyorsunuz. Burada bayandan gelecek bir destek var. Yine böyle de yorumlayalım. Yolunuz aydınlık, çok güzel bir yolunuz var. Şuraya bakar mısınız? Şahane karanlıkların içerisinden çıkan, mutsuzlukların içerisinden çıkan bir yol var. Bakın bir ay ters dönmüş ve siyah olarak çıktı. Bir şeyin karanlığını yaşıyorsun. Belki işte geçmişinle hesaplaşıyorsun. Bir şey var ama oradan çıkacak. O e, zor durumdan çıkacak sana yeni güzel bir yol var. Ve yolunuzu hiçbir şey böyle bozamamış. Görebiliyor musunuz? İçi aydınlık, temiz, rahat. Dışında fırtınalar kopuyor gibi. Siz o yoldan geçtiğiniz zaman zaten kalp bir türlü durulamıyor. Şu akışı görüyor musunuz? Bakın. Halen şekil alan şeyler var. Sürekli şekil değiştiren şeyler var. Bazıları canını sıkıyor olabilir. Çünkü e, bir takım kimselerin hani fikrinden cayması.
Yani hani değişim var ya, o değişim insanlar üzerine de yansımış burada bakın. Süzdürdüğümüz, akıttığımız zaman demek ki bazı insanların tutumu, davranışı değişiyor. Ve bundan dolayı hani sözünün eri olmayan insanlar var olabilir. Güvenilmeyecek, huzur vermeyecek insanlar var olabilir. Yani yanar döner diyelim. Yanar döner insanlar var olabilir ve siz bundan dolayı sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama o değişimle birlikte gelen yeni yol, bakın yol halen bozulmadı. İşte şuradaki karanlık bir ay var. Ucunda da tekrardan o hilal şekli beyaz şekilde çıktı. İş başarıları gelebilir. Sağlığınızla ilgili yeni çalışmalar başlatacak olabilirsiniz. Şöyle süzdürelim. Niyetler tutulsun. Akış süper. Akış şahane. Önünüzde bir takım engellerin var olduğunu bilseniz de o engeller aşılacak diye düşündüm. Buradan da akan var. Yeni bir çalışma, yeni bir yol gibi düşünün bu taraftan akacak olan görüntüyü. Halen akış devam ediyor bakın. Evet, şurada zaten pürüzler yok olacak. Kısmetiniz, bakın kısmet noktasında düşünecek olursak özellikle parasal bir durum için yeni şartlar, yeni olanaklar gün, güncellenecek, gelecek diye düşün. Bakıyoruz kafası kalp olan biri. Elma gibi de çıktı da elma barışı tabii ki simgeler. Barışmak isteyen biri var belki mevcut e, durumunuzla alakalı işte. Ya da konuşmak isteyen, iletişim kurmak isteyen, sıkça iletişim kurmadığınız biri e, olabilir ama kalp şeklinde çıktığı için duygusal birliktelik isteyen, sizinle bir şeyler paylaşmak isteyen bir insanın enerjisi dış tarafta kalmış. Ama yoğun şekilde sizinle alakalı bir şeyler hissediyor. Ve o hisleriyle tekrardan bir harekete geçecek, sizi de harekete geçirecek olarak çıktı. Şimdi sevgili dostlar, siz bir şeylerle uğraşırken üstte bir, şurada bir maymun gibi bir görüntü var. İşte küçük bir goril gibi çıktı. Böyle sizin kafanızda olan, şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bu maymun veya goril gibi o görüntü aslında e, parasal e, anlamda kayıplardan bahseder veya işte hırsızlık gibi olaylardan bahseder. Tabii dikkat etmeniz gerekir ama ya da işte senden gidecek olan bir şey. Yani belki moral motivasyon olarak. Şimdi bu insan bir şeyinizi almaya çalışıyor diyeyim. Çalmaya çalışıyor açıkçası. Ve sizin kafanızın üstünde bir fare var. Zaten sizin zor, sıkıntılı bir sınavınız, bir şeyiniz var. Bu insan hani e, Bir noktada zarar vermeye çalışırken size iyiliği, hayrı dokunacak. Yani o kafanızdaki fareyi çekip alıyor. Anlatabildim mi? Sizdeki zor bir şeyi, yani bir takım e, durumlar vesilesiyle bu insan sizden söküp alacak. Her ne kadar diyeyim zarar verdiğini düşünmeye çalışsa da, yani zarar verecek e, bir şeyler yapmaya çalışsa da aslında size faydası, hayrı dokunacak bir kimseden bahsedebiliriz. Yanlışlıkla da olsa size bir hayır yapacak gibi. O da gerçekten e, güzel çıktı. Hemen şöyle seçelim. Ya da işte e, orada şey de aklıma geldi. Hani böyle moral motivasyon olarak iyi değilsindir, streslisindir bir şeylerle, e, böyle depresif durumun vardır. Sanki yapacağı bir şey sizde bir uyanma etkisi yapacak da böyle kendinize gelecek gibisiniz. Hemen şöyle alalım bakalım. Evet, kılıçların dörtlüsünü bekliyordum. Kılıçların beşlisini pardon. Bekliyordum. Geldi. Biraz önceki goril ve maymun meselesinden bahsettik ya. Yani bakın burada kılıçları çalan bir insan var. Bu noktada işte size zarar verdiğini düşünen, sizden bir şey aldığını düşünen bir insan var. Ama o iş öyle olmayacak gibi. Kolay kolay bir konuda yenilmeyeceksiniz gibi çıktı. Bakalım. sekiz rakamıyla birlikte başladık. sekiz rakamı evlilik, ilişkisel durumlarla alakalı süreçlerden bahsediyor. Bir şeyler artık sana mutluluk vermiyor olabilir, ileriye götürmek istemiyor olabilirsin. Veya işte karşı tarafla alakalı konuşacak olabilirsek bağlanma korkusu olan bir insan olabilir. Artık e, bu durumlar aşılacak diye düşündüm. Ve orada bir kalp görüntüsü, o kalp görüntüsüyle birlikte bir takım insanların bir araya gelebileceğini söyledik.
Bakın burada bir bayan çıktı. Bir bayanın vesilesiyle o iki insanın arası düzelecek olabilir. Mevcut durumunuzda bir ilerleme, ilişkisel durumda bir ilerlemeniz söz konusu olacak. Dört rakamı zaten ufak çaplı ayrılıklar yaşanıyor olabilir. Sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Özellikle ata ruhlu insanların çıkardığı problemler var ilişkinizde. Bunu söyleyelim bakın. Otorite olarak kabul edilen insanların çıkardığı sorunlar var. Görebiliyor musunuz? Burada bir imparator kartı geldi. Hatta iki yerde imparator kartı geldi. Ya da işte bu insanlar artık ilişkinizden çekilecek diyelim. Sıkıntı yaratılan durumlar her neyse sıkıntı vermeyecek diyelim. Aynı zamanda imparator kartı sevgili dostlarım, şimdi Koç burcuyla olan bir münasebetinden de bahsediyor. Koç burcuyla bir iş yapacak, bir anlaşma yapacak olabilirsin. Tabii dikkatli çalışmalarınız neticesinde yanılıp yenilmeyeceksiniz. Sıkıntılar çıkmayacak diye düşündüm. Ve ben size dış ortamını açmadan söylemiştim. Evet, siz de çıkmıştı biraz önce, öyle hatırlıyorum. Arı görüntüsünden bahsetmiştik. Şu güzelliğe bakar mısınız? Birebir uyumlu. Nokta atışı diye buna denir. Çalışmalarınızın karşılığını alıyorsunuz. İş konusunda, kariyer konusunda sıkıntılar yaşıyorsanız, çalışmalarınız e, hani başarıyla sonuçlanmıyorsa burada arı çalışmayla gelecek olan bir başarıdan, bir mutluluktan, parasal bir e, rahatlamadan bahsediyor. İş kariyer noktasında yine sıkıntıların geçeceği yönünde e, bir anlam, bir mahiyet taşıyor. Onun haricinde de e, yine ben dedim ki bakın birkaç tanesi çalışarak gelecek de bir tanesini hani hiç böyle e, yorulmadan alacaksınız dedik. Üç tılsım başının üstünde olan güneşle birlikte böyle sıkıntı duymadan, çok yorulmadan elinize geçecek olan, bakın güneş kartıyla e, elinize geçecek bir paradan bahsettik ve bu seni e, nasıl diyeyim, bu seni ileri aşamalara taşıyacak, e, kendine olan güvenin gelecek diye düşündüm. Ve iki kişinin arasındaki problem, var olan problem, bakın bir güneş enerjisiyle iki kişi birbirine yakınlaşıyor, sıcaklaşacak. Evet, şimdi bir de eril dişile bakalım. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Bu insana yansıyan bu enerji zamanla size geçecek. Yani önceden sanki böyle bir tutumu, böyle bir davranışı yokmuş gibi. Yani sanki kendini belki çaresiz hissediyordu ya da bir şeylerden geri çekilmişti veya size güven vermiyordu vesaire vesaire. Bu, bu tutumundan vazgeçiyor çünkü bir şeylerin değişebileceğini görecek ya da birinden bu insan onay alacak. Tabii ki başkasının aklıyla veya fikriyle hareket eden bir insanı hayatınızın neresinde tutarsınız, ne kadar tutarsınız orası bilinmez ama bu çok daha farklı bir şey gibi geldi. Yani artık aileler belki anlaşacak ya da artık ilişkiye Destek olacaklar, köstek olmayacaklar diye düşündüm. Çünkü ata ruhlu insanlar geldi hep. Böyle de bir durum. Yani kendini e, sevdirme e, gibi bir e, durum içerisine girecek. Artık yaptıklarından vazgeçecek, hatasının farkına varacak diye düşündüm. Sizler için ben yorumumu yaptım. Umarım e, bir ışık tutmuşuzdur. Umarım böyle e, size yol gösterici olmuştur. Diğer açılımlarımızda görüşürüz sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.